Herkese merhabalar, günaydınlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün salı BİM aktüel ürünleri ben de çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu salı BİM'e ne gibi aktüel ürünleri geldi, hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Molfix markasının şöyle bebek bezleri geldi.
Ne kadar fiyatı? Yani iyi mi diyorum Ya fiyat olarak çok uygun değil.
Şöyle beş numarası yetmiş sekiz adet var içerisinde.
Şey olarak güzel. Ha, siz kullanıyorsanız.
E, altı numarasında ise altmış iki adet var.
Memnunsanız. Şey kemik suları
dört numarasında ise yüz adet var arkadaşlar. Şöyle Molfix mark-, markasının şöyle bebek bezleri.
Nereden aldınız? Abi şey.
Fiyatları ise hemen şöyle bir göstereyim sizlere de.
Yok, ben kendim yapıyordum normalde.
Fiyatları ise iki yüz altmış iki lira elli kuruş, iki yüz kırk beş lira.
Ben bu yıl yapamadım. Afiyet bal şeker olsun.
Şu e, beş numara olan. Diğeri ise yine iki yüz altmış iki lira elli kuruş.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben de ocak var ya.
Diğeri iki yüz kırk beş lira arkadaşlar.
Ocağı aynen bamba üstüne temizliğe millet Bir de orada donduruluyor.
Böyle fiyatları var Molfix markasının e, bebek bezlerinde. Hemen burada ise bakın Kanz markasının şöyle şu şekilde göstereyim.
Evet evet, ara sıra.
yüz yirmili şöyle ıslak mendilinden var. Şöyle ıslak havlu yüz yirmi, yüz yirmi adet var içerisinde.
Yo, yo, çok haklısın ama ekonomik olarak o daha avantajlı oluyor.
Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar bunlardan.
Bardakları dolduruyorum falan bana ya çok iyiydi.
Ve bakın şöyle Omo var. Sıvı çamaşır deterjanı şu şekilde göstereyim. Böyle sık yıkananlar olarak geçiyor. Bu da ne kadarlıkmış hemen bir bakalım bilimine. Bu da iki bin, iki buçuk litre diyebiliriz. Ee, bunun da fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Şöyle. Omo da yine bugün gelen ürünlerden. Dediğim gibi fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Bakın hemen burada ise şöyle şampuan ve duş jeli ikilisi var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Böyle her biri beş yüz milimlik. Şu şekilde bakın. Biri şampuan, biri de böyle duş jeli. Gayet güzel de bir ürün. Dediğim gibi fiyatı yüz yirmi dokuz lira bu da. Bu da yine bugün gelen ürünlerden. Hemen burada ise e, Unibaby'nin şampuanı var. dokuz yüz milimlik. Fiyatı ise altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve şöyle e, Costa Vanish markasının şöyle leke çıkartıcısından var. Böyle Costa Vanish. Fiyatı yüz yirmi beş lira arkadaşlar. Bu da bakalım hemen. Bu da bin sekiz yüz milimlik. Bu şekilde. Yine Costa Vanish'in bu sanırım bakalım hemen. Bir de böyle beyaz olanı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bu da böyle beyaz için e, sıvı leke çıkartıcı, beyazlar içinmiş arkadaşlar. Diğer, diğerleri pembe olanı e, renkler için, bu beyaz olanı da beyazlar için leke çıkartıcı. yüz yirmi beş liralık bir fiyatı var. Dediğim gibi bin sekiz yüz milimlik. Hemen burada ise bakın şöyle e, Asperos'un yüzey temizleyicisinden var. Beyaz sabunlu şu olan, hemen göstereyim. Bakın şöyle. Bunlar iki buçuk litrelik arkadaşlar. Fiyatları ise elli sekiz lira elli kuruş. Hemen şöyle yerine koyalım. Bir de şöyle e, gün ışığı olanı var. Hemen göstereyim ben sizlere bunu da. Şöyle bir gün ışığı. Bu da yine iki buçuk litrelik. elli sekiz lira elli kuruş. Bir de şöyle benim de çok beğendiğim ve evde de kullandığım, şu an evde de var. elli sekiz lira elli kuruş. Bu gerçekten çok güzel. Bakın bu gün ışığı. Bir de diğeri ise e, aşk masalıymış bu pembesi. Bu da gün ışığı. Mutlaka şu gün ışığını alın derim. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bakın şöyle Morfos markasının saç spreyi. Ultra olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise seksen dokuz lira elli kuruş. Bu da iki yüz elli milimlik bir ürün. Yumoş Jet Fresh olarak geçiyor. Yıkamadan ferah koku diyor. Bunlar da giysi spreyi arkadaşlar. Şöyle. Sadece tek bir çeşidi gelmiş sanırım. Mavi olanı bakalım farklı rengi var mı diye. Evet, sadece mavisi gelmiş. Giysi spreyi. Fiyatı altmış beş lira. iki yüz milimlik bir ürün. Hemen burada ise Haltwis oyuncaklı yumurta. Şunlar da böyle çocuklar için gelmiş. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Bir de Barbie'lisi var. Yine otuz dokuz lira elli kuruş bunlarda. üç adet yumurta var içeri, içerisinde, bilginiz olsun. Hemen burada ise e, taş, taş detaylı sütyenlerden var. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde taş detaylı sütyenlerden. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakabilirsek. Şöyle taş detaylı diyor. Şöyle bir açıp göstereyim. Bakın şu kısmında taşlar var arkadaşlar. Hemen şöyle bir gösterebilirsem. Şunlar. Bakın şöyle. Şu kısımlarında böyle taş detayları var. Gerçekten güzel de görünüyor. Bu şekilde. Fiyatı yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle yerine koyalım ve diğer ürünlere de bakalım. Çok güzel dolu dolu ürünler geldi. Kişisel bakım ürünleri, temizlik ürünleri ve e, gıda ürünleri geldi. Hemen şimdi diğerlerine de bakmaya başlayalım. Burada ise bakın şunu da göstereyim hemen.
Tekli bezler var arkadaşlar. Şöyle. Bunlar şu şekilde tekli bez olarak geçiyor ama şöyle bir ambalajından açılmamış. Hemen bir açıp göstereyim sizlere de. Arkadaşlar bakın şöyle. Bunlar da böyle tekli bezler. Ben şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Fiyatları ise hemen şöyle göz söyleyeyim. yirmi beş lira arkadaşlar, bu bezin fiyatı yirmi beş lira. Gayet güzel ve büyük de görünüyor. Şöyle. kırka altmış olarak geçiyor. Bayağı büyük de diyebilirim. yirmi beş liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde böyle bir bez. Hemen şurada ise kilotlu çoraplardan var. Bakın böyle dört mevsim çocuk kilotlu çorabı var. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bu da. Şöyle. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle göstereyim sizlere de. Burada da böyle çoraplar var. Şu şekilde soket çorap. Böyle farklı farklı renkleri. Bakın çok güzelmiş bunlar da. Şu şekilde. yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar bunlar da. Böyle tane fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Şöyle farklı renkleri gayet güzel. Bakın bir de sarısı da varmış arkadaşlar. Şu sarısı da çok tatlı. Çok güzel gerçekten. Şöyle bütün renklerini göstereyim sizlere. Bakın böyle. Böyle renkleri var. yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen burada patik çoraplar var kadınlar için üçlü bir şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın burada böyle sim detayı var. Şöyle. Siyahı, beyazı, lacivert rengi var. Bakın. Farklı renkleri var mı diye bakıyorum. Burada da ise e, grisi, beyazı ve siyahı var arkadaşlar. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Başka bakalım üçlü bir şekilde bunlar. Arkadaşlar bakın hemen burada ise soket çoraplardan var. Şöyle göstereyim sizlere. Yine bunlar böyle çocuklar için şu şekilde. Şöyle soket çoraplar. Farklı farklı renklerde. Pembesi, grisi, bir de şöyle moru var. Çok güzeller. Fiyatları ise on beş lira. Tane fiyatı on beş lira. Hemen burada ise taş detaylı. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bu değil sanırım. Şunu göremedim maalesef. Bu da böyle siliplerden. Şu şekilde. Şöyle bakın. Dediğim gibi fiyatını göremedim bunun. Hemen burada ise soket çorap var kadınlar için. Yine böyle.
Farklı renkleri var tabii ki. Hemen şöyle göstereyim bakın. Bakın böyle. Çok güzel renk seçenekleri var. Şöyle.
Onlardan gelmiş bacım.
Fiyatları ise on dokuz lira yetmiş beş kuruş tane fiyatı tabii ki.
Alıyorum.
Renkli kişisel bakım seti.
kırk dört ve kırk altı. En büyük beden kırk dört kırk altı.
Bakın şöyle moru var.
Ne diyorsun?
Gerçekten güzelmiş bakın. Çok güzel. kırk beş liralık bir fiyatı var bunun da.
Yok bacım.
Şöyle bakım seti.
Ama dur gizli açayım.
Farklı renkleri var mı diye bakıyorum hemen.
Sesini açıyorum.
Bakın böyle. Bu da böyle siyah renginde.
Şöyle bir bakacağım. Tasos almışım.
Bir de şöyle göstereyim.
kırk altı daha bakıyorum.
Şöyle. Bu şekilde farklı farklı renk seçenekleri var. Ee, Liones markasının ürünlerinden. Dediğim gibi siyahı, moru, bir de pembe rengi varmış. Bakın gayet güzel renkleri de var. Bilginiz olsun. Şu şekilde. kırk beş liralık bir fiyatı var. İçinde törpü var, tırnak makası var. Bir de böyle cımbız var arkadaşlar. Gayet güzel böyle bir set.
Resmini şu an atıyorum.
Hemen şurada ise atletler var.
Ee,
Şöyle erkekler için bu böyle. Şu şekilde göstereyim.
hem bak hem konuş.
Bakın böyle askı, kalın askılı atletler Seher Yıldızı markasının fiyatları kırk beş lira arkadaşlar.
Hem bak hem konuş. Ben şu an baktım da ya bir bilemedim yani. Sen e, direkt ortaya bas çık.
Şöyle kırk beş liralık bir fiyatı var bunların.
Hem benimle konuş hem direkt ortaya bas çık.
Hemen şurada ise bakın şunu da göstereyim.
Ses geliyor zaten. Çıktın mı?
Böyle bir atletler de var.
Kapatma telefonu. Direkt çık, komple çık.
Bunlar da kadınlar için e, ip askılı bunlar da bakın şöyle.
Telefon zaten açık.
Bunlar da fiyatları yine kırk beş lira arkadaşlar.
Çıktın mı?
Gayet güzel. Hemen şurada ise yine atletler var.
WhatsApp'a gir. Aynı normal telefonunu kullanıyormuşsun gibi.
E, kadın ve erkekler için diyor. Şöyle de göstereyim.
He.
Bunlar değil tabii ki.
Ama olmaz.
Onlar da yine kırk beş liraymış.
Nasıl giremedim?
Tabii ki bundan bahsediyor arkadaşlar.
Ben sana yok. Bir daha o zaman iyi bak, bekle.
Hemen böyle boxer'lar var erkekler için. Yine kırk beş lira. Şöyle. Bakın şöyle boxer'lar kırk beş lira.
Gelmesi lazım. Şebekeden dolayı mı? Dur bekle. Senin suçun yok aslında.
Bunlar da aynı şekilde kırk beş lira.
Dur bekle.
Düğmeliler kırk beş lira.
Tamam, şu an geliyormuş beni çağırdı.
Bir de şöyle olanlar var.
Bir dakika iki saniyede gelir.
Farklı renkleri de var tabii ki. kırk beş lira arkadaşlar.
He.
Bunlar da böyle kırk beş liralık fiyatları var. Hemen bir diğer ürüne de bakalım.
Tamam, atıyorum atıyorum şu an geliyor zaten sana.
Burada ise e, seyahat çantası var.
Aynen.
Bakın bu böyle küçük olanı şu şekilde.
Ama olmaz gibi geliyor bana ya. En büyüğünü açtım şu an.
Fiyatı seksen, e, doksan dokuz lira arkadaşlar.
Olmaz gibi geliyor.
Şöyle bir seyahat çantası.
He.
Ve hemen şöyle bir seyahat çantası var.
Tamam.
yüz otuz dokuz lira arkadaşlar bu da.
Sen tamam.
Şöyle bakın.
Aynen ama muhteşem yani.
Bu da bu şekilde.
Dokusu çok güzel.
yüz otuz dokuz lira. Bir de en büyük seyahat çantası var.
Tamam canım, tamam, sıkıntı değil.
yüz altmış dokuz lira arkadaşlar bu da.
Önemli değil. Kalsın, bir şey olmaz.
Şöyle gayet güzel de görünüyor.
E tamam.
Şu şekilde bakın.
Sen daha gelmedi değil mi geberesici? Tamam, ben alıyorum o zaman.
Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira arkadaşlar bu da. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var.
Ben alıyorum alıyorum.
Bakın.
Çok güzelmiş. Hemen burada soket çoraplar var.
Tamam. Ha, tamam canım, hadi görüşürüz, selametle.
Yine kadınlar için yedili arkadaşlar. yedi adet var içerisinde. Baya güzelmiş bunlar. Bakın böyle farklı farklı renkleri. Fiyatları ise seksen iki lira elli kuruş. Şöyle farklı renkleri de var tabii ki, hemen göstereyim. Bakın. Bir de şöyle bir rengi var. seksen yedi, seksen iki lira elli kuruş arkadaşlar bu da. Ve şöyle sporcu taytı var kadınlar için. Small'dan X large'a kadar var. Fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş bunlarda. Hemen şurada ise Bato e, dan, e, dantelli e, kadın. Şöyle sliplerinden var. kırk iki kırk dört beden olarak geçiyor bu. Pembesi var. Bir de şöyle beyaz rengi var. Bu da kırk iki kırk dört. Şöyle hemen göstereyim. Bu da kırk dört kırk altı. Şöyle. Bunlar böyle ikili bir şekilde kırk sekiz lira elli kuruş arkadaşlar bunlarda. Bu şekilde bakın. Gayet güzel.
Ben alacağım da.
Hemen burada ise led ampullerden var. Ledolet markasının şöyle üçlü ampulleri. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruş. üç adet var içerisinde. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şunu da göstereyim. Banyo kesesi var. Şöyle. Bunlar böyle yüz kesesi otuz iki lira elli kuruş. Bir de şöyle e, banyo kesesi, o da otuz dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde bakın. Arkadaşlar bakın şu reyonda ise gıda ürünleri var. Hemen şöyle göstereyim. Tahin var. Gül, e, Gülşen e, markasının. Şöyle göstereyim. Bunlar da bir litrelik tahinler. Şu şekilde. Fiyatı ise yüz yirmi beş lira arkadaşlar bu da. Ve hemen burada ise bakın şöyle tahin helvası var. Torku markasının. Şöyle göstereyim. Bu böyle kakaolu. E, fiyatı ise yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. iki yüz gramlık bir ürün. Şöyle. Hemen burada ise Torku'nun şöyle bir çikolatalı. Bunlar gofret oluyor. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. beş adet var içerisinde bunun da. Ve yine Torku'nun bakın şöyle kakaolu sütlerinden var. Ee, kırk dokuz lira arkadaşlar. Bunlar da altı adet, her biri yüz seksen milimlik kırk dokuz lira. Çileklisinden var. Yine o da aynı şekilde kırk dokuz lira ve muzlusu var. E, o da kırk dokuz lira. Şöyle sade sütü var. O da yine kırk dokuz lira. Bu iki yüz milimlik. Diğerleri yüz seksen milimlik. Her biri altı adet var içeri, içerisinde. E, Duru markasının e, baş e, başı şöyle bulguru var.
Baş baş olarak geçiyor. Şöyle baş başa olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim. E, fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın bayağı iri taneliymiş bu bulgur. Şu şekilde göstereyim sizlere. Gayet güzel de görünüyor. Çok iri taneli de bir bulgur bu. Bir kilosu yirmi yedi lira elli kuruş. Burada ise şöyle e, Eti'nin top kekleri var. Fiyatları ise yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar da bakalım ne olarak geçiyor. Şu şekilde içerisinde frambuaz soslu beyaz e, kaplamalı kek diyor. Hemen şurada ise şöyle Eti'nin burçak tuzlu çörek otlu bisküvisinden var. Bu da böyle üç paket var içerisinde, yirmi dokuz lira elli kuruş. Yine Eti'nin burçak e, tahıl patlaklı susamlı haşhaşlı diyor. Bunun da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Bu da yine üç paket var içerisinde. Hemen Torku'nun bakın şöyle portakal jöleli bisküvisi var. Bunun da fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Bu da yine üç paket var içerisinde. Oslo markasının şöyle bir e, vanilya aromalı kremalı gofretinden var. on dört lira elli kuruş bu da. Ve şöyle yine Torku'nun şöyle gofreti var. E, şu şekilde göstereyim. yirmi, on dokuz lira elli kuruş arkadaşlar bu şekilde gofretleri. Etiform var. Kızarmış kepekli ekmek. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş bunlardan. Torku'nun tam e, rüşeymli çikolatalı bu şekilde bisküvileri. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da üç paket var içerisinde. Yine Torku'nun bakın şöyle e, Premio olarak geçiyor. E, fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. üç paket var içi, içerisinde bunun da. Torku'nun muz kremalı bisküvisi var arkadaşlar. yirmi iki lira elli kuruş bu da. Bu da yine üç pak-, dört paket varmış içerisinde, yirmi iki lira elli kuruş. Torku yine kremalı bisküvisinden var. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Bu da yine aynı şekilde dört adet var. Torku petibör bisküvilerden var. Bunda da dört adet var. İçerisinde dört paket, fiyatı ise otuz dokuz lira arkadaşlar bu da.
Çı çı.
Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise elma üzüm sirkelerinden var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere Torku markasının bakın. Bunlar da beş yüz milimlik, fiyatları ise yirmi yedi lira arkadaşlar. Ve yine Torku'nun bakın böyle sütleri var. Bunlar da böyle yağlı süt. Fiyatı ise otuz yedi lira elli kuruş tane fiyatı. Bu tekli bir litrelik otuz yedi lira elli kuruş.
Bekle lan.
Bir de şöyle dörtlü olanı var. Şöyle de göstereyim sizlere.
Dörtlü, her biri bir litrelik. Fiyatları ise yüz on yedi lira elli kuruş. Bunlar da yarım yağlı arkadaşlar. Ve yine bakın Torku'nun şöyle bir şekeri geldi. Gayet uygun fiyatlı bir şekeri. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde beş kiloluk böyle şekeri. Fiyatı da yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle Torku'nun şekerleri. yüz otuz dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Ve yine Torku'nun böyle küp şekerlerinden var. Bunlar da yedi yüz elli gramlık. Fiyatı ise yirmi altı lira. Şu şekerler beş kiloluktu arkadaşlar. Bilginiz olsun, yüz otuz dokuz lira. Arkadaşlar bakın şöyle dolap ürünleri de geldi. Şöyle Şahin markasının şöyle dana parmak sucuk. Şu an indirimde, fiyatı yüz seksen dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle bu da üç yüz gramlık bir ürün. Hemen bir diğer ürün ise bakın Coşkun markasının dana sucuğu var. Yarım ay olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise yüz elli dokuz lira. üç yüz gramlık bir ürün bu da. Hemen burada ise e, Danet markasının dana Macar salamı. Bu da ne kadarmış? yüz gram. Fiyatı ise yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Performans markasının hindi fümesi var. yüz elli gramlık bir ürün bu da. yirmi beş lira elli kuruş. Ve yine bugün gelen ürünlerden şöyle Sana markasının margarini tereyağı lezzeti diyor. Şöyle bakın göstereyim sizlere de. Bu şekilde böyle paketlerde. Bakın böyle. Böyle saklama kabı hediyeli. dört adet. Her biri iki yüz elli gramlık arkadaşlar. Bilginiz olsun şu şekilde. Fiyatı ise seksen yedi lira elli kuruş arkadaşlar böyle. Böyle margarinler. Dediğimiz e, tereyağı e, lezzeti olarak geçiyor. Bu şekilde böyle bakın tekli fiyatı ise yirmi bir lira seksen sekiz kuruşa geliyor arkadaşlar. Gayet uygun da bir fiyatı var. Hemen burada ise Aknaz'ın az yağlı beyaz peyniri. Bu da yüz dokuz lira arkadaşlar. bir kiloluk bir ürün. Ve yine bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle Yörükoğlu markasının taze kaşar peyniri. Bunun da fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Ee, iki yüz on dokuz lira arkadaşlar. bir kiloluk kaşar peyniri iki yüz on dokuz lira. Torku'nun şöyle kaşar peyniri var. Tam yağlı taze kaşar peyniri olarak geçiyor. Bu da altı yüz gramlık bir ürün. yüz yetmiş beş lira.
Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın Sek markasının yarım yağlı tost peyniri var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da bir buçuk kilogramlık, fiyatı ise iki yüz altmış dokuz lira. Şöyle bir ürün bu da. Bu da yine bugün böyle gelen ürünlerden, dediğim gibi bir buçuk kilogramlık iki yüz altmış dokuz lira. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim. Şöyle bir Bin Vezir markasının şu şekilde eritme peyniri var. Yarım yağlı olarak geçiyor arkadaşlar. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün. Şu şekilde yüz yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde. Bunlar böyle hepsi bugün gelen ürünlerden. Hemen şöyle mozzarella var. Bu da ne kadarmış? Ne kadarlık? Böyle bir ürün. Fiyatı ise şu an göremedim maalesef. Fiyatı maalesef yok. Fiyat etiketi. Bizim margarin var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bu da böyle yetmiş iki lira. yetmiş iki liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle Ülker bizim margarin. Böyle dört adet. Her biri iki yüz elli gramlık. Bunun da birim fiyatı ise on sekiz liraya geliyor arkadaşlar. Hemen şurada ise bakın şunu da göstereyim. Torku'nun labnesi var. Bu da yine bugün gelen ürünlerden, tabii ki fiyatını göremedim arkadaşlar. Fiyatı da dediğim gibi yok şu an. Bu da ne kadarlıkmış? dört yüz gramlık böyle Torku'nun labnesi. Hemen Pınar'ın labnesi var. altmış yedi lira elli kuruş bu da. Bu şekilde böyle ürünler. Ve hemen burada klasik peynir var. Şu şekilde. E, bu da şu an fiyatı indirimde doksan dokuz lira elli kuruş. yüz on beş liradan doksan dokuz lira elli kuruşa düştü arkadaşlar bu da. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Şurada ise vişne suyu var arkadaşlar. Yine indirimde otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Bakın şöyle de göstereyim. Cam kavanozda bir, e, bir litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. yirmi beş liraya düştü arkadaşlar. Ve şöyle Pınar'ın zengin mineralli suyu var. Bu da yine cam şişede. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise on lira arkadaşlar burada. Bakın. Bunun da fiyatı on lira. Ee, bu da on yedi lira elli kuruştan on liraya düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir ürün bu da. yedi yüz elli milimlik bir ürün. Hemen şurada ise bakın fındıklı kremalı içecek var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi liraya düştü. Ramazan şerbeti var arkadaşlar. on yedi lira elli kuruş.
Şöyle farklı olanlar da var. Bakın hemen burada ise e, portakal gazlı içecek şu şekilde yirmi yedi lira elli kuruş. Bunlar da iki buçuk litrelik. Arkadaşlar bakın şöyle Pofun markasının şöyle bir tuvalet kağıdı da geldi. Şöyle de göstereyim sizlere, iki katlı bir ürün. otuz iki adet var içerisinde. Şöyle bakın. Bunun da fiyatı ise yüz yirmi beş lira arkadaşlar. Bir de bunun böyle kağıt havlusu da var. O da on ikili. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şu an göremedim. Tabii ki o da geldi. Bilginiz olsun. Hemen şöyle arka tarafta, alt taraflarda yetmiş dokuz lira elli kuruş o da. Bu şekilde Pufun markasının hem tuvalet kağıdı hem de kağıt havlusu geldi. Dediğim gibi otuz ikili e, tuvalet kağıdı yüz yirmi beş lira, e, on ikili kağıt havlu ise yetmiş dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için bu salı BİM'e gelen bütün aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.